Halide Edip Adıvar.
Arkadaşlar kaç soru soracağımı bilmiyorum. Allah ne verdiyse, aklımdan ne geldiyse. Hazır mıyız arkadaşlar?
Evet hocam.
Tamam. Zeynep sen arkayı çevir, tamam mı?
Tamam hocam.
Yeşil Gece Acımak.
Reşat Nuri Güntekin.
Türk'ün Ateşli İmtihanı Mor Salkımlı Ev.
Halide Edip Adıvar.
Çok güzel. Peki Erenlerin Bağından Okun Ucundan.
Yakup Kadri Karaosmanoğlu.
Gönül Hanım romanı. Gönül Hanım romanı.
Ahmet Hikmet Müftüoğlu.
Ahmet Hikmet Müftüoğlu. Evet. Başka bir soru geliyor. Ömer Seyfettin'in hangi romanında kurnaz bir kişinin hayatı var? Ahmet, gerçek ismi Ahmet.
Efruz Bey.
Araba Sevdası'ndaki Bihruz Bey'i andırıyor. Evet, sınavda çıktı.
Efruz Bey.
Elif Efruz Bey.
Efruz Bey.
Bir kere daha söyler.
Çok güzel. Dağ yolu güne bakan milletvekili İstiklal Marşımızı İstanbul'da birkaç kez okuyan ünlü sanatçımız.
Hamdullah Suphi Tanrıöver.
Süpersiniz.
Harikayız.
Tebrik ederim. Güzel yorumlar gelsin öğrencilerimize.